Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Robocraft'ın yepyeni bir bölümüyle birlikteyiz. Evet. Oh tamam. Geldi. VD yazmışım. İyi. Şuradan gidelim. Şu kuleleri alalım önce. Oynamamı istediğiniz başka modlar varsa arkadaşlar onları yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani sadece bu modla, yani oyun moduyla gitmeyelim. İstediğiniz oyun modu varsa bir el ondan atarız, bir el bundan atarız gibisinden de yapabiliriz. Yani sıkıntı yok. Şuradan kıralım bakalım. Şöyle kırınca daha güzel, daha kolay patlıyor demişti arkadaşımız. Ne değişti? Sonra da şu kenarları mı kıracağız? Hani tutunca yer kalmayacak ya. Aha! Aha! Gördünüz mü? Vallahi taktik verdiği için çok sağ olsun. Çok işime yaradı yani. <laughs> Takırt diye patlattık ya la. Silahlarımız güzel olsa birazcık daha. Hadi kırmalıyım burayı. Burayı kırmalıyım. Oha! Abi olayı gördünüz mü? Tamam. Taktiği kaptım. İlk dediğinde anlamamıştım da çok sağ olsun. Cidden çok süper taktikmiş. En azından bu oyunda Minecraft gibi havada bloklar uçmuyor. Güzel. Ama Robocraft'ı Minecraft kadar sevmiyorum ben ya. Ama istiyorsanız çekerim tabii ki de, onda sıkıntı yok. Hani oynarım oynamasını, güzel oyun, süper oyun. Ama Minecraft'a göre bence yani Minecraft daha güzel diyeyim. Şunu ve şunu kırdığımız zaman direkt patlıyor kule.
Dala. <laughs> Abi vallahi çok sağ ol. Şu anda Robocraft'ı ayrı bir sevdim. İki vuruşta kırdıktan sonra daha eğlenceli gelmeye başladı. İçerideki kulede de aynısı olur mu acaba? Onu çok merak ettim şu anda da. Abi senin yaptığın uçak neye yarıyor? Ya uçak diyorum. Ha, sniper takmış. Karşıda bir AFK var. Saklanalım şöyle. Şuna sıkalım. Hadi kazanalım bu maçı be. Oho, 20 milyar kişiye saldırdım. İyi, adam keselim bari. Abi yok artık. Süpersiniz abi. Tamam abi, güzel. Güzel. İlk defa mı öldük? Aynen. Gunner Epic. Perik. İyi hadi abi, alacağız bu maçı. Dediğim gibi arkadaşlar, söylerseniz yorumlarda cidden çok güzel olur. Çünkü bu mod insandan insana göre değişir. Sevmeyenler olabilir. Sevenler olabilir. Hani herkesin istediğini yapalım. Hani başka mod sevilmiyorsa şimdi direkt kendim gidip onunla oynamayacağım. Ama söylerseniz, belirtirseniz onları da oynarız. Bu arada Terraformacraft videosunda da söylemiştim galiba. O seriye de ulaşabilirsiniz umarım. Yeni bir The Forest Multiplayer serisine başladık Mert'le birlikte. Ona devam edeceğiz bu arada. Onu belirteyim. Kendi kimin yanında gelecek çünkü kendi kimde bayağı ilerledim. Gelelim sadede This War of Mine çekmemi ister misiniz? Eğer isterseniz o oyunu da çekerim. Ben çok seviyorum o oyunu.
Elimde yok şu anda oyun ama alacağım. Alınca videosunu çekeyim mi? Hadi. Ha, tamam. Çakma ağzıma iki tane. İki vuruşta ne kadar canını aldım adamın ama. Oha, insafsız. O kadar sniper koyulur mu lan? Oha, herkes buradaymış abi. Oğlum nereden sıkıyorsun lan sen bana? Gel buraya, gel gel gel. Şu uçan kaçan adamlar hep geliyor. Dalıyorlar ölümüne. Sonra doğup tekrar geliyorlar filan. Şöyle gel bakayım, kaçma. Her yerde yerim oğlum seni. He? İngilizce bir şeyler dedi manyakları. Uçalım bakalım. Oradaki şeyi de alalım bunu. Adamların amacı ötekini de alırsalar çok kötü olacak. Yerimizi de bir güzel belli edelim. O adam buraya gelirse çok sıkıntı. Hadi lan. Oh be, sonunda. Şurayı patlatalım. Top Fusion Tower. Bu arada arkadaşlar ben oyunu birazcık biliyorum dediğim gibi. Bayağı oynadım ama şöyle bir şey var. Ya bilmediğim şeyler varsa oyunda göstermediğim ya da oynarken yapmadığım şeyler varsa onları da belirtebilirsiniz. Her şeyi belirtin siz abi. Abi adam surrender diyor.
Lan. Abi dur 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 dur. Manyak adam dur. Lan dur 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 dur. Sık abi bir tane oraya. Ötekini almayacağım. Direkt gideceğim abi buraya. Kaçamazsın. Abi biz adamlarınkini alıyoruz. Adamlar bizimkini alıyor. Adam diyor gelirsen keserim seni. Ama çok mantıksız bir iş yaptı az önce. Bir şeyler under attack diyor. Tamam güzel. Güzel güzel güzel. Burada da aynısını yapalım. Bu da direkt öyle patlarsa çok güzel olur ha. Çıktı ne? Öyle mi? İyi, ben de senin kuleni patlatırım o zaman. Ha gel gel. Saklana saklana gel bakayım. Oha, bizimkini yemişler. Hadi abi alacağımız maçı vermeyelim ya. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Şuradan bir bölüm daha oynayalım. Çok kısa sürmesin. Apac. Apac. Blade Assault. Şimdi bakalım ne kadara satılıyormuş bu eleman. Recycle bu. Oh tamam, süpersin. Bizim zaten uçağımız var. Helikoptere gerek yok. Forge'dan da bizimki buydu değil mi? Al. Artık full bunu kullanacağız. Hani bir git gel yapıyorduk ya. Onu yapmayacağız. Center. Şuraya koyalım şundan. Bir de kenara koyalım. Bir de ortaya koyardım da.
Bir de şu Vaporizer koyulabilir. Ön tarafa. Tamam ya, güzel. Ben niye alta koymamışsam daha önce. Sonra Tesla Slicer. Sen de 3'te ol bakalım. Bir tane de arkamıza takalım. Güzel. CTRL'e basar gömeriz adamlara. Kalkanlar. Yok, oraya değil. Güzel. Oraya. Ya niye hızlı gitme diye bir şey yok bunda. Tamam, bu left right olayı var. Electro Shield. Bunu da arkaya takabiliriz tekrardan. Hatta bunu buraya takalım. Aa, CPU yetmiyor. Tamam, bir tane de şeye girelim. Play diyelim. Tutorial değil, The Pit değil, Elimination değil, Team Deathmatch. Aero Flak Guardian. Aynen. Bu bir arkadaş yazmış, bu o kadar da iyi bir silah değil. Sağ olsun. Bundan da almayız o zaman, paramız olduğu zaman daha güzel şeyler alırız. Öyle yapalım. Yalnız Epic satıp Epic silah alıyoruz. O da ayrı bir sıkıntı. Ama bizim silahtan bir 4 tane taksak efsane olacak. Hadi bağlanın abi. Tamam, güzel. Jack Frost. Aha, kapalılar şu anda. 3'e basınca açılacaklar. Anladım. Adamlar çok dibimize girerse bakın 3. Oho! Bakın sonra kapanıyor tekrardan. Çok güzel ya. Ne kadar kullanışlı olur o düşünülür ama. Uç. 13 level. Yalnız o yazıyı o kadar koymana gerek yoktu kardeş. Of, yedi beni adam, yedi. Yedi, yardım et kardeş, yardım et. Yardım et, yedi adam beni. Yedi, patlattı, bitirdi beni. Tek lokmada attı ağzına adam beni ya.
Bu eli verdik. Öyle diyeyim ben size. Abi niye hepiniz bana fokuslanıyorsunuz ya? Adamın bacaklar yalnız çok iyi. Aynen, bacakları da bir ara geliştirmek lazım. Direkt bacaklardan gidiyoruz yoksa. Bu Team Deathmatch herhalde level'a göre artıyor da. Bekleyelim, sonra sıkalım. Motor mu yaptın lan sen? Tamamdır, tekrar ölüyorum. Hadi kesti. Ayıpsınız oğlum, ayıp ayıp. Lan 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 vurma. Tamamdır. Seninle 1v1 kapışan kim alır? Silahın kalmadı değil mi? Bacakları patlatalım o zaman. Hadi kırılacak artık sonunda. Hadi. Oo. Tamam. Çok durdurmalı bir bölüm oldu. Hadi. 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 Kesebilirim. İnanıyorum. Artık kesemem. İnanmıyorum. Abi Team Deathmatch nedir böyle ya? Ciddiyim, ben bir daha Team Deathmatch girmeyeceğim herhalde. Hani bayağı bir iyi olana kadar. Abi olaya gelme. Lan bizim adamı sıkıyormuşum yarım saattir. Yok abi yok, ben yapmadım abi, ben yapmadım. Ciddiyim, ben yapmadım ya. Ciddiyim ya. Hadi be. Oraya çıkaydık bir ihtimal kurtulurduk da. Oha, sen ne genişletmişsin be robotu. İyi, biraz da ben kill çalayım ya. Ben aşağı bakınca sıkmıyor silah. Hani çarpıyor kendine. Onu niye düşünemedim bilmiyorum. Hayır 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 hayır, keseceğim seni. Bıktım ya, bıktım.
Adam önümden geçti. Aşağıya büyükleri koyacağız o zaman abi. Yok abi hiç Tesla Mesla. Ya siz 5 kişi gezmekten ne anlıyorsunuz? Arkadaşlar bu bölümü de burada noktalayalım o zaman. Çünkü açık ara yenildik zaten. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka Robocraft videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.